Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında gördüğünüz üzere Pet Simulator'a devam ediyoruz. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Pet Simulator'da kimseye güvenmeyin. Veya Roblox'ta, başka oyunlarda da olabilir. Kimseye güvenmeyin. Çünkü arkadaşlar bugün ben oyun oynuyordum. Birkan diye benim çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. İstanbul'da oturuyormuş. Birkan diye. Sonradan az oyunun sesini kısayım. Sonradan 2 dakika AFK'yim dedi. Gitti başka telefondan başka hesaba girdi. Bilmem ne Dark Matter Pet'e 200 Robux vereceğim. 200 Robux vereceğim falan dedi. Arkadaşım falan dedi ki şurada ona çok güvendim. Kıyafetlerimizi aynı yapalım. Orada ona çok güvendim. Bayağı da inandırıcı yaptı. Kimseye güvenmeyin, Robux vereceğim pet atın diye. Bir grupta olmanız lazım verebilmesi için. İki de şey diyeceğim. İki de oyundan çıkmadan baktı Robux'una. Yani geldi böyle bir iki dakika durdu. Oha gelmiş gelmiş oley yazdı. Sonradan bir daha da ay. Arkadaşlar nerede kalmıştım ben? Dur. Kulüpte olmanız lazım dediğim gibi. İkincisi de dediğim gibi çıkmadan baktı şeye. Aha bak sağ yazmış. Videodan birisi geldi. Az yazayım. Video yazayım. Video yazdım. Ben yazdığım şeyden Roblox'tan. Arkadaşlar bize ikinci ay o konudan çıkacağım. Dedim ki arkadaşlar herkes bana şey arkadaş ekle beni falan yazıyor. Arkadaşlar ben oyuna başlamadan önce, yani video kanalı açmadan önce 20 aboneydim. Ve şu an 45 aboneyim. Ay 45 o arkadaşım var. Arkadaşlar hepsini de ben ekledim. Arkadaşlar çok kişi bana arkadaş ekle diyor beni. Ondan dolayı kimseyi de ekleyemiyorum. Arkadaşlar bu gördü benim 25 milyonluk hesap şeyi. 25 milyonluk petimi çaldılar. Şöyle göstereyim. Robux veriliyor falan dedi. Dark Matter peti en az dedi. Bekle hatta yazalım. Çok koydu ya. Sen abi.
Sen benim hesabımın 25 milyonluk petlerini biliyon milyon de mi yazdım. Abone yazmış. Abone olsun herkes yazdı. Sen benim 25 milyonluk petimin çalındığını biliyorsun değil mi yazdım. Ne yazdı? Arkadaşlar babam çağırdı. Ne yazdı? Sen hangi yer? Abi bu göremiyordu ya. Sen abi bak şuna gıcık kapıyorum ya. Abi kafayı yiyeceğim. Sen hangi yerdesin yazdım. Aha birisi daha geldi. Benden Prince Bob diye. Hangi yerdesin? Video mu yazdı? Video yazdım. Aa aydaymış. Gelin. Kıralım o sandığı. Bekleyin. Kıralım. Ah. Kraliçe yazdım. Neredesin? Neredeyiz lan biz? Turuncu, turuncu. Abi vallahi.
Hececi misin? Hececi misin? Yo yazdım. Yo. Yo. Hececi misin yazdım. Yo yazdım. Yani hecelemeye gerek yok. Direkt görebiliyorum. Şöyle gidelim, hadi gel Ay'a doğru gidelim. Abi ne oluyor bu telefona ya? Arkadaşlar biz Ay'a gidelim, geleceğiz.